X kare artı a artı iki x artı seksen bir eşittir sıfır. Köklerim x bir ve x ikiymiş. x bir dediğim ifade x ikinin kübü ise a'nın değerleri nedir diye soruluyor. X bir çarpı x iki eşittir seksen bir c bölü a'dan. x bir gördüğüm yere x ikinin kübünü yazabilirim. X iki, x iki tabanları aynı, üstleri toplayabiliyorum. Hangi sayının dördüncü kuvveti seksen birdir? üç. Bir üç, bir de nedir arkadaşlar? Eksi üçtür. Bunlar benim köklerim. Her ikisini de götürüp denklemde yerine yazabilirim. Öncelikle üçü yazacağım. Şöyle. dokuz, üçü yazdığım ve dağıttığım zaman üç a artı altı artı seksen bir eşittir sıfır çıkacaktır. üç a artı doksan altı eşittir sıfır. Ara işlemleri şu şekilde yapabiliriz. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Eksi otuz iki şeklinde a'yı buldum. Şu anda bir de eksi üç yazacağım. X gördüğüm yere. Onu da şurayı silerek yerimiz açılsın. Eksi üç yazıyorum. Eksi üçün karesi dokuz. Dağıttığım zaman eksiliği eksi üç a eksi altı artı seksen bir eşittir sıfır arkadaşlar. Burası da eksi üç a artı seksen dört eşittir sıfır. A dediğim şöyle eksi üç a eşittir eksi seksen dört. Her iki tarafı eksi üçe böldüğüm zaman A dediğim ifade seksen dört bölü üç olmuş oluyor.